Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube'dan olan arkadaşlarımı tanıtacağım. Ee, tanıtacağım neye? Neyse, ikimiz bu. Evet. Bu benim arkadaşım da. YouTube'dan tanışmadık. Normal arkadaşım işte. Video atmış. Dört tane. Bir de bir tane daha var da onu göstersin pek gelmiyor. Tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi bu benim kanalım ya hani. Buradan geliyoruz, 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 geliyoruz. Ne kadar da fazla video atmışım. Geliyoruz, gel geliyoruz, geliyoruz. Galiba geliyoruz. Yok, çok eskilere gittim. Sanki. Aynen, çok eskilerdeyim. Tam bu. Şimdi tam buraya giriyoruz. Evet. Bununla en son tanıştığım arkadaşımla. Evet arkadaşlar. Biz hangi videoda tanışmıştık size göstereyim bu arada. Şu videoda bakın. Sonra ben durun arkadaşlar, dur video durduracağım. Ha, Kübra Nisa'yı seviyorum ama Ayşe Macar'ı sevmiyorum demişim ben. Sonra ben Ayşe Macar'cıyım ama senin fikrinde de saygı duyuyorum, duyuyorum demiş. Ben bununla tanıştığım zaman iki ay ön olmuş yani. Sağ ol demişim. Sonra bir şey değil demiş. Sonra arkadaşlar şey oldu. Bakın. Sonra bu benim bu videoma geldi. Durun durun. Bu videomu on Ağustos'ta çekmiştim. Yani on Ağustos gibi tanışmıştık. Bir gün sonra ama. Bu da demiş ki beni hatırladın mı? Ayşe Meci Arı versus Kübra Nisa videosunun sahibi. Kanalına abuş oldum diyor. Tamam. Ama ben sonrakini hatırlamıyorum. Nasıl olduğunuzu. Tamam. Bu videoda hı, şuydu. Aynen. Şuydu. Bununla ben ne zaman tanıştığımı hatırlamıyorum ama bu da bu. Evet. Bununla tanıştığım zamanı pek hatırlamıyorum ama ilk videosuna gidersek bence <laughs> görebilirim. Hı. Evet. Videoları silinmemiş mi?
Bir de arkadaşlar bir de e, bizim o zamanlar ben bir tane video atmıştım. Belki hatırlıyorsunuzdur. Sen kimsin be diye bir şey, bir tane video atmıştım. Hatırlıyorsunuz belki. Bir tane çocuk vardı. Sanki o bağlanmış ama Ahmet oldu ismi. Evet. İşte arkadaşlar biz ona savaş kurmuştuk. Aynen. Çünkü o benim videoma geldi demişti ki sen kime be diyorsun ya demişti. Kendini tanıtmıştı işte arkadaşlar. Ee, sonra ise arkadaşlar <laughs> işte pek hatırlamıyorum ama neyse arkadaşlar. Ben bununla nasıl tanıştığımı hiç hatırlamıyorum ama bence videolarıma bakarsak hatırlarım. Ama ne kadar da fazla videom var arkadaşlar. Baksanıza. Hepsi. Yani arkadaşlar. Ben o kadar fazla video yapmışım ki yani bir yıl olmuş şu. Bitti bile. Evet. Sonra buradan arkadaşlar ama videolarım aslında daha fazla. Uzun videolarım daha fazla oldu. Çünkü ben eskiden e, short çekmeyi bilmiyordum arkadaşlar. Sadece izliyordum da. Evet arkadaşlar. Ben çok fazla video atmadığım için arkadaşlar direkt iki aylara başladık. Evet. Bir ay. Oy. Dur arkadaşlar. Durun arkadaşlar, eski videolarıma gidelim. Hadi. Dur şuradan herkese açık değil de popülere gidelim. Bu benim bir yıl önceki videom. Evet. Şu videoyu çekerken Ayşe Mecar'ı fanıydım o zaman. Bu başta değiştireceğim. İlk videoya, ilk videoya gidelim. He, ben bir tane video çektim. Aa, hatırlıyorum onu. O zaman elektrikler gitmişti. Aynen. Bakalım lan çoğu bir yıl önce. Bakın bazılarını Ara Aras'ta çekmişim de bakın. Mesela o zamanlar zaten şeydeydim ben. Adıyaman'daydım. Evet. Ben de kulüp açıyorum demişim. Sonra açmadım. <laughs> Hmm. Arkadaşlar ben daha videolarımı bilmiyorum telif yediğini. <laughs> Hı. Arkadaşlar şunu bilgisayarda çekmiştim, hatırlıyorum. Evet ama olmadı. Şunu da hatırlıyorum sanki ya. Evet. Ne arkadaşlar, baksanıza. Oha arkadaşlar, kedi videolarım bile olmuş. Arkadaşlar şu şeri hatırlıyorsunuz değil mi? Çekemiyorum artık çünkü es Aras girmiyordu. Şimdi Roblox yasaklandı ama Aras'ın evine gizlice girdim. Serileri çekiyordum ben. Çok komikti. Ben Aras'ta e, Roblox'ta bir keresinde Brookhaven'da en son buluştuğum şey şöyle bir şeydi. Ben oyundaydım. Uzun makarnaydım ama. Hani arkadaşlar biliyorsunuz benim şey bu Robux alıyorum ya hani ben. Hani benim Robux'ta e, şey ben almıştım ya hani neydi ismi? Pencils. İşte orada takılıyordum tamam. Sonra e, o oyunuma katılmıştı arkadaşlar. Sonra ben de e, o da demişti ki yani. Yani şöyle bir şey demişti sanki. Pek hatırlamıyorum ama Selen neredesin demişti. Sanki hmm, e, sonra arkadaşlar ben de oyundan çıkmıştım. Evet ama bir daha da geri dönmedi işte. Neyse. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Canım Roblox'cum. Yasaksın. Değil mi? Bu arada arkadaşlar Roblox'a V P N'e girerseniz bile giremezsiniz artık arkadaşlar. Çünkü Roblox'un güncellenmesi lazım. Ve biliyorsunuz ki Roblox'a Play Store ve App Store'dan kaldırıldığı için arkadaşlar güncelleyemiyorsunuz. Yani işte. Evet arkadaşlar. Bugünkü videodan bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.